Yoga tantra tekniklerinde beden ve sen önemlisin. Hedefimiz, odak nokta da ben karakteri. Olağanüstü bir şeye şahit oldum ben bu yoga tantra çalışmasında. Hani bunu ben kendime övme şeyinden bahsetmiyorum. Yoksa ben kafam tıraş, kaşlarım kesiyordum, tıraş oluyordum. Yani çok basit, sade bir şal kullanıyorum. Normal bir tişört giyerdim. Ama etrafımdakilerden çok duyuyordum. Hocam sen çok karizmatiksin. Onların karizmatik dedikleri şey ben değildim. Ben bir tekniği kullanıyorum ki ben ortada olmayayım diye. Oradaki onların şahit olduğu ben ötesiydi. O prana da onları karizmatik. Onlar aç ruhtular. Ve ruhsal olarak bana yaklaşıyorsun, bir soru soruyorsun, benimle muhatap oluyorsun da besleniyorsun ya. Ben senin gözüne bir keltoş değil de bir karizmatik adam görünüyorum. Çünkü senin aç tarafın beslenmiş o anda. Evet, yoga tantra sana karizma verecektir.